Öleceğiz ya, hepimiz öleceğiz. Vallahi öleceksin, billahi öleceksin. Ne makam kalacak, ne canın kalacak. Ve Allah'a hesap vereceksin, vereceğiz. Boş işler ya. Bu dünyada reis-i cumhur olsan ne olacak, zengin olsan ne olacak, yiyeceğin bir lokma ekmek. Canın istese biraz fazla yesen, şişmanlamaya başlarsın, sonra da hasta olmaya başlarsın. Bir lokma ekmek bile fazla yiyemezsin. Dünya bu ya. Değmez, vallahi değmez. Bu kadar insanlara zulmediyorsunuz, vallahi değmez. Hesap var hesap. Mezar var.